Hmm, çikolata kreması. Günaydın, iyi uyudun mu? Lütfen bu çikolata olsun, başka bir şey değil. Çok lezzetli, nem nem nem. Sanırım biraz daha lazım işte. İğrenç, seni kim terbiye etti? Ay bir dakika, ben ettim. Neyse, ortalığı temizlesem iyi olacak. Kavanozda bir şey daha var. Muz mu? Amanın. En azından meyve yiyor. Bakalım içinde başka ne varmış? Gazoz mu? Bu nasıl mümkün olabilir? Pekala genç adam, bu dağınıklık konusunda bir şeyler yapmalıyız. Gözlüğü çıkaralım. Anne, bu hafta banyo yapmıştım. İtiraz yok, yıkanman gerek. Anne, gazoz istiyorum, su değil. Tadı çok kötü. Yakınıp durmayı bırak. Şu sabun şişesi aklıma bir şey getirdi. Şimdi seni kurulayalım. Yemek zamanı. Dur, yine ortalığı batıracaksın. Bunu dene. Çikolata çeşmesi, vay. Al bakalım, ortalığı batırmadan çikolatanı ye. Şöyle üstüne yayalım. Ver, ver, ver. Hmm, çok leziz, daha isterim. Tam istediğim gibi. Ye tatlım. Hey, ikimize biraz patates kızartması aldım. Yaşasın, en sevdiklerim. Ah, önce sen başla. Ketçapsız kızarmış patates olmaz. Evet, ketçabın tamamını. Vay canına, sende de biraz fazla olmadı mı? Aa, yok, şimdi değil. Ketçabı patates kızartmasının üstüne sevmem. İçine batırmayı severim. Yani ketçabı koyacak bir kap lazım. Tamam, kenarlar kıvrıldı. Şimdi ketçap koyacak yerim var. Bak, minik bir sos kabı yaptım. İyi, güzel. Ha, ellerimdeki de ne? Bu ketçap da nereden gelmiş? Of, kabın altındaki delikten sızmış. Hepsi mahvolmuş. Ay, <laughs> aman tanrım. Ha, bütün yüzüm patates oldu. Çok fazla ketçap sıktığını söylemiştim. <laughs> Aman ne komik. Neyse ki hamburgerim duruyor. Öf, bugün berbat bir gün. Burada güzel bir şey kokuyor. Oo, Sofia sebzemi pişiriyor. Evet. Bu da nedir? Bu, elimi sıçrayan şeylerden koruyor.
Bir keresinde yağ kızdırıyordum. Sonra tava ısınınca yağ fazla heyecanlandı. Hmm. Aa, ben sana ne yaptım? Burası savaş alanı gibi. Ya, yeter artık. Bu şişe yeterince dayanıklı görünüyor. Evet, şişeyi boşalt. Ağzından pişirme kaşığını içine daldır. Şişenin altını kes ve elini içine sok. Çok akıllıca. Oo, vay canına, şu dağınıklığa bak. Yenileme işini abartırsan olacağı bu. En son ne zaman bir şeyler yediğimi hatırlamıyorum. Ah, biraz su içsem iyi olacak. Bunu yapmak biraz tuhaf ama... Hmm, kendimi çok daha iyi hissettim. Sofia, sonunda dönebildin. Oh, ve bir şeyler de aldım. Aç mısın? Çünkü sana özel bir şey aldım. Hmm, benim çatalım nerede? Ah, burada masamız olmadığını unutmuşum. Şimdi ne yapacağız? Bir fikrim var. Bunlara ihtiyacımız olacak. Dünya bunların içinden farklı görünüyor. Yemeğe hazır mısın? Hem de nasıl? O zaman afiyet olsun arkadaşım. En sevdiğim bu domatesler. Aynen, tam ağzının ölçüsündeler. Bu arada bu kapaklar yepyeni değil mi? Bu şimdiye kadarki en iyi gezi olacak. Maceramıza hazır mısın? Özellikle de marshmallow kızartmak için sabırsızlanıyorum. Çok heyecanlı ve eğlenceli olacak. Evet, ne harika olacak. Hava da buna çok uygun. Aa, evet, haklısın. Bir dakika, o gölge ne? Ah, artık o kadar da güneşli değil. Tüh, gezimiz mahvoldu. Aa, çok üzüldü. Hey, ama yine de marshmallowlarımız var. Bu maceranın en azından bir kısmını kurtarabilirim. İlk önce marshmallowları şişe diziyorum. Sonra onları ekmek kızartıcısına yerleştireceğim. Kızartmaya başlayalım. Güzelce çevireyim ki yanmasınlar. Yenmeye hazır görünüyorlar. Bak bende ne var. Hadi canım, bunu nasıl yaptın? Kızarmış marshmallowlar en sevdiğim şey. Tadına bakayım. Hmm, öyle nefis ki. Evet, harika oldular.
Bir tüyoya daha hazır mısın? Öyle diyorsan. Şu pizza bayağı güzel görünüyor. Ama yanlış kesiyor. Vay canına, şimdi biraz küçüldü. Ama normal bir pizza gibi görünüyor. İlginç. Denemeye ne dersin? Dolapta bir tane olacaktı. Dokunmayın yazıyor. Kusura bakma Kevin. Bakalım fark edecek mi? Bu şeref bana ait. Ortadan düz kesiyordu değil mi? İkinci kesiyi unutma. Çizginin düzgün olması lazım. Bana iyi göründü. Şimdi onu çıkar. Sonra parçaları birleştir. İşte. Hmm, harika kokuyor. Ama yapacağımız bir şey daha var. Küçük bir parça daha alsam bir şey olmaz değil mi? İşte böyle. Sen söylemezsen ben de söylemem. Evet, kesinlikle bir parça daha istiyorum. Mükemmel işte. Bu fikir muhteşemdi. Duyuyor musun? E bu Kevin. Hiç pizza kalmamış. Fark etmez değil mi? Bir kişilik pizza gibi oldu. Çabuk ol, geliyor. Pizzam nerede? Siz ikiniz onu yemediniz değil mi? Hayır. Ha? Bu ne kadar küçük. Çok ilginç. Odamda yiyeceğim. Az kalsın anlıyordu. Bu leziz akşam yemeğiyle herkesin aklını başından alacağım. İşin özü taze malzemeler kullanmak. Uuu. Oo, tavuk hazır gibi kokuyor. Çok leziz. Aa, düşündüğümden biraz daha kuru olmuş. Ama yine de tadı iyi olacak. Sanırım bunu düzeltebilirim. Çalar saat niye çalışmadı ya? Of, işimi bozdun aptal saat. Hızlı düşünmeliyim. Buldum. Çok zekiyim. Alo, sipariş vermek istiyorum. Teşekkürler. Ne çabuk, çok teşekkürler. Oo, benimkinden çok daha iyi kokuyor. Ne güzel değil mi? Tabağımda benim eserim gibi duruyor. Misafirim. Oh. Burada bir şey çok güzel kokuyor. Bana mı? Kendim yaptım. Sıcak, dikkat et.
Hmm. Aa. Aa, biraz dağılıyor ha. Aynen öyle. Sanırım bana bu kadarı kafi. Tadı güzeldi ama. Hey, dur sana bir taktik göstereyim. Hazır mısın? Bir lavaş al ve ortadan şöyle kes. Sonra her köşeye farklı şeyler yerleştir. Çeşitli malzeme ve soslar olabilir. Sonra her bölümü şöyle katla. Her seferinde bir kat. Sonuncusu mükemmel. Şimdi ortalığa dökülmez. İşte. Ne leziz değil mi? Bir daha takoları eskisi gibi yemeyeceksin.